Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün roleplay'de roleplay değil ya. Ne roleplay ya? Alışmışız roleplay'e. Öncelikle hepiniz video hoş geldiniz canlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün e, Mehmet Şimşeker traktörümüzle Farming Simulator yirmi beşte tarla süreceğiz. Gerçekçi e, birkaç ayar yaptım. Bayağı grafik olsun, üst, üst düzey ayarlar yaptım. Şu an ekran kartım cortlayacak hatta, öyle söyleyeyim. Bakalım nasıl bir görüntü bizleri bekliyor. Ne olacak? Yaklaşık üç dönüm bir tarla var. Onu süreceğiz. Bu arada bunu bir kardeşimiz göndermiş, sağ olsun, teşekkür ederiz. Yani çeker misin diye. De mod kimin bilmiyorum, yani kendisinin mi onun mu? Bu modu kim yaptıysa da eline koluna sağlık arkadaşlar. Sahibi beni bulursa sevinirim. En azından adama bir teşekkür etmiş oluruz. Korna morna yok. Traktör ama bir şey söyleyeyim mi? Saat gibi çalışıyor. Şerefsizim saat gibi. Ee, Mehmet Şimşeker'le bir ara Instagram'da muhabbetimiz olmuştu. O da izlerse buradan ona selam olsun. Haydi bismillah. Şimdi pulluk arkadaydı canlar. Hemen arkadan takalım pulluğumuzu. Ağır ağır gidelim. Alplerimiz var. Manuel atak modu henüz daha tam çıkmadığı için arkadaşlar, script olduğu için o henüz gelmedi ama diğer modlarımızın çoğu geldi. Şimdi Real three Point Attacker modumuz var. Biraz onlardan bahsedeyim. Şu arka kollar sallanıyor fark ediyorsanız eğer. Çukurlar olsa daha çok fark edilir de. Şöyle yapalım. Bak. Kollar sağa sola sallanıyor bak. Görüyor musunuz şöyle? Bak. Sağa sola ve yukarı aşağı sallanıyor arkadaşlar bu kollar. O Real three Point Attacker modundan oluyor. Bilginiz olsun. Yani yirmi beş içinde çıktı. İndirebilirsiniz. Ya da paylaşabiliriz. İsterseniz yorumlara yazın. Paylaşalım o modu. Bazı şeylerde, ekipmanlarda çok güzel yaylanıyor. Tarlamız bura. üç dönüm arkadaşlar. Kısa ve öz video olacak. Şöyle bir toprağı göstereyim size. Ağız zaten.
Şu depe lambamızı açalım. Sıraya oturalım. Oğlum ne gidiyor la? Bunu ne yapmışlar böyle? Ama biz ağır ağır gidelim canlar. Bu da çok mu ağır oldu ha? Ya siyah cam gitmiyor bunu işte bak. Motor çok güçlü. Bunun en ideali sekiz gaz arkadaşlar böyle. sekiz dokuz gazdan gideceğim burada. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ok gibi gidiyoruz ha. Grafikleri beğendiniz mi canlar? Grafik nasıl? Şöyle grafikleri göstereyim size. Baba kol nasıl oynuyor bak. Aa, adamın da tarlaya girdik. Bir tane de şuradan açalım. Bir oradan bir buradan gireceğiz. Yapacak şey yok. Kısa vlog tadında bir video olsun bu. Baksana kapatsak gidiyor motor. Böyle tarla sürmeye ne var? Çok güçlü yapmışlar bunu. Kim yaptıysa ee, biz bunu orijinal verilerine çekeriz arkadaşlar. Bir ayar çekeriz buna. Ya yirmi ile otuzundan neredeyse utanmasa süreceğiz yani. Yüzüne gidelim. Son gaz gidelim. Değil mi? İşte böyle güçlü olduğunda keyifsiz oluyor motor. Yastık başlarına sonra gideceğiz. Adamın bahçeye girdik. Saat iki, güneş de çekildi. Şimdi oyunun sesi çok diyebilirsiniz canlar. Onları da yorumlarda buluşalım. Biraz daha kıs derseniz kısarım. Yani benim sesimi bastırıyor mu bilmiyorum. Yayın niteliğinde olmadığı için.
Baksana abi keyfe. Bir kere filmden dolayı içeriden sürmek keyifli olmuyor. Bana keyifli gelmiyor. En güzelisi dışarıdan sürmek şu anda. Böyle kısa kısa videolar yapacağım size bu arada yirmi beş ile ilgili. İlla bunu bir güne değil, böyle ara ara günde iki bölüm bile atabilirim yani R P sonrası böyle. Hem deneme hem grafik deneme gibi olur benim için de. Ben bunları sonradan izleyeceğim tabii YouTube'dan. Grafikler nasıl görmüş olalım. Bir oradan bir buradan da adamın sırayı ezip ezip duruyoruz. Direksiyonu bağlamaya üşendiğim için klavyede oynuyorum şu an. Bak. Arkadaş toprak nasıl eziliyor bak. Traktör çok güçlü olmasaymış belki keyifli olabilirdi. Ama çok güçlü olduğu için ben biraz bağırtayım bunu. Takviye ikiyle gidek ya. Sekip sekip he. Normalde beşli sürüyorsun, böyle sürersin yani. Şöyle çukurdan çıkmadan. Aynen böyle süreceğim bu tarlayı. üç dönüm tarla canlar. Motoru değiştirsem mi bilemedim ya. Neyse. Şöyle biraz zaman hızlı ilerlesin. Akşamı da görek bari. Tam ilkindi çağa geldim zaten. Öğlen ezanı okundu. Yemeğimi yedim. Yoğurtluca, sütlüce.
Şöyle bir görüntü verek size. Hafif akşamı görelim. İkinci çağına doğru gitsin zaman. Reshade kötü derseniz eğer farklı reshade'lerim de var. Şöyle. Bu da çok parlak ya. Bana çok parlak geliyor, bilmiyorum da. Hava gökyüzü çok güzel oluyor ama. Güneş güzel vurdu ama ha. Diğerlerini beğenmiyorum çok. Bunlar güzel. Bunu ekstra video olarak akşam atmayı planlıyorum canlar. Hafta sonu yedi sekiz gibi paylaşırım bu videoyu. Aa, akşam saat akşam oldu lan, dur. Akşam güneşi. Çok da akşam olmasın değil mi? Aha. Güneş battı ya lan. Hemen. Çok şey yaptırmışız. Gece de grafikler ekstra bir şey oluyor ya. Filmli ya, gece hiç güzel olmadı şey bu içeriden. Dışarıdan şöyle güzel olabilir ama. Toprak yaş gibi durdu lan. Biraz daha karanlık olsun bakalım. Bu grafikte akşam karanlığını görelim. Zaten üç sıramız falan kaldı. Ay gözüktü. Diyecek dayı üç dönüm bir tarla sürüyorsun diyecek izleyiciler. Onu da akşam ettin diyecekler ha. Var mı lan böyle üç dönüm dört dönüm tarlaya gidip <laughs> akşama kadar gelmeyen tarla sürerken?
Vallahi gece edelim. Bilerek sardırıyorum ki canlar zamanı. Gece nasıl oluyor? Bakın şöyle uzunlarda. Oo. Ve biraz daha karanlığa doğru gitsin. Ne oldu lan? Hava daha bir aydınlandı sanki. Gece nasıl? Zifiri karanlıkta. Ona da bakalım. Şurada bir de toz çıksaymış. Modu vardı da çok F P S drop yapıyordu. Toz kendi oyunun kendisinden çıksa iyi olurmuş topraktan. Bu nasıl gece la? Çok sekmeye başladı. Şöyle benim kendi şeyime geçeyim. O biraz mavimtrak gibi ya. Bu daha bir gece gibi sanki. Yani şu benim daha çok gerçekçi geliyor bana. Şu an gece üç arkadaşlar. Modsuz gece üç böyle. İçeri kabinde, kabin süspansiyonda yok ya bunda. Yaylanma falan hak getire. Hava varyasyonlarıyla oynayalım mı? Ne diyorsunuz? Mesela güneşli değil, bulutlu değil. Yağmurluya bakalım. Bir de yağmur yağdıralım bakalım. Son sırayı da sabah mı gidelim? Sabah güneş doğarken ne diyorsunuz? Bir nevi Farming gibi simülatör testi gibi bir şey oldu la bu. Oy! Saat beş buçuk hava ne güzel oldu böyle.
altı havası arkadaşlar. Oy dur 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 duracağım. Arkadaşlar ya da az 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 ilerlesin. Bakın güneş az önce ne güzel çıktı. Sabahın körü bak, şuradaki yansımaya bak bak. Bak bak. Oo, çamur izleri de atıyor. <laughs> Çamura bak. Burası gölge ise son bir sıra gideceğiz, tamam. Havayı da şöyle bir sekiz dokuza görelim. Güneş doğsun artık. Farları kapatalım. Ha, güneş doğuyor canlar, dur. Hafif güneşten süzüldü. Diğer şeritte bakalım. Çok parlak canlar sanki ya. Belki siz bunu beğeneceksiniz ama çok parlak geliyor bana. Organik renkler gelmiyor bunda bak. Bunda direkt organik renkler. Saat dokuza kadar görelim. Son sırayı saat dokuz gibi gidelim. Ay, adamın tarlaya girdik. Unuttuk canlar. Neyse. Şimdi yastık başına gidelim bu sıranın. Bir daha bu tarafa gelmeyelim bence. Ne diyorsunuz? Bu sıranın yastık başına gidersek bir daha bu tarafa gelmek zorunda kalmayız. Saat de sekizi gördü. Saat tamam. Şeyler ötmeye falan başladı. Aha. Tam sıraya oturduk ha. Son sıra yavaş gidelim burayı. Lan. Dur bakayım. Bak bire iki hızı vermişler. O yüzden ben dedim zorlandık mı ne oldu dedim.
Saat dokuzu gördük. Şura nasıl ıslandı lan? Her tarafa şey vermişler bunun. Bu modun konvertini kim yaptıysa Blender üzerinden yapmış. Materyal atamış büyük ihtimal buralara. Normalde direkt shader'la convert'te ıslanma gelmiyor arkadaşlar. Lastikleri biz kodlayıp getiriyoruz ama kaputlar için Blender atmamız gerekiyor. Eğer Blender atmadan ıslanma getiremeyi bilen varsa teksturla meksturla bize yazsın. Seviniriz vallahi bize bir bilgi verdiği için. Bize her bilgi verene can feda. Biz de zaten aldığımız bilgileri paylaşıyoruz. Hava bulutlu. Şöyle yapalım. Sabah on. Son sırayı güneşli bitirelim. Hı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Toprak pamuk gibi oldu ha. Şurayı da bir gittik mi? Canlar. İşimiz bitti canlar. Hadi gidelim. Vites geçişten hiç hissetmiyoruz ki. Çatı çatı gidiyor motor baksana. Dörde attık hala. Motor var ya, ben adam etsem çok keyifli bir motor olur da. Hadi ön taraftan gireyim sizin için. Belki ne direksiyon bağlar çekeriz. Evet canlar, videoyu beğendiyseniz bir nevi, bir nevi böyle bir hem sohbet hem gameplay tadında bir şey yapmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz bol bol like atın. Bu tarz videolar gelsin diyorsanız da yorumlarda buluşalım. Geçtik yalan gideceğimiz yere. Şöyle şöyle durayım ya.
Durum bu. Tepe lambaları da kapatalım. Canlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bol bol like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.